LPS oyun kanalı mı?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanında çok özel bir kişi var. Evet, kendi reklamını yapabilirsin.
Tamam. <laughs> Adımı yazıyorum arkadaşlar.
Kaç Baham neydi? Evet. LPS Oyun Zamanı kanalı ve kendi şeyini yazıyor. Kendi kanalının ismini yazıyor. Onu YouTube'a arama yerinden ararsınız, karşınıza çıkar.
Çok ya.
Evet, biraz uzun sürdü. Olsun. Evet, senin ismin biraz U4 gibi bir şeyler vardı. Evet. Gacha Bahan for You veya Gacha Bahan for Cute kanalına abone olabilirsin.
Bunlardan bunlardan bilmiyorum.
Evet. Şimdi oyuna başlayalım. Ben uzak atıcılardan alayım. Hazır basalım. Niye? Oyun bug'a girdi. Harika.
Ces aldım değil mi? Veya Colt aldım.
Colt alacağım da olmuyor, almıyor yani.
Veya Pin. Evet.
Arkadaşlar ben durduruyorum çünkü bunun gelmesi niye bu kadar uzun sürdü bilmiyorum. Arkadaşlar internet gitti. Arkadaşım da bağlanmaya çalışıyor şu an. Aslında ben bağlanmaya çalışıyorum. Düştüm. Evet.
Ne doğdu iyi oldu.
Yani ben Zoom'dan da düştüm. İnternetim gitti herhalde.
Şu an iyi oynuyoruz.
Evet de.
Dikkat dikkat. Heh. Valla bir an seni ben zannettim çünkü de. Kaç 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 kaç. Zahmetini atma. Heh, bak. Aferin çocuk.
Evet, güzel öldürdük. Gidelim. Evet, ben bir çocuğum.
Seni öldürdüler.
Evet, lütfen beni isimle hitap etmezsen sevinirim çünkü YouTube'un benim ismimi tanımasını istemiyorum. Evet, oyun bayağı bug'a giriyor. Bug'a girme oyun.
Ben kaçıyorum. <laughs> Yok sakın sakın Cin. Sıkıştık.
Ya yani benim internetim berbat olduğu için.
Ha, aferin. Bak, bak uzaktan.
Of. Yani
Ne ama?
benim internetim o kadar kötü olduğu için biraz şöyle internete yakınlaşayım, evet. Arkadaşlar ben şimdi internete yakınlaşacağım. O yüzden durduruyorum.
Evet arkadaşlar, girdik yine. Yer değiştirdiğim için şimdi daha internet çok daha iyi. Tamam. Şöyle şuradan şunları alalım. Şu an internet hala gidip gidip geliyor.
Çok daha da bir öldü.
Aa, İdil.
Yes.
Ha iyi. Buradasın.
Ya şu topu da... Aa top. Boşu ultimi attım ama kaçabildim yani. Ya o lol zaten beni öldürdü. Çok kötü atıyor.
Aynen. Ama yani 9 taş olmuş. Öyle de evet. Şunları al. Evet.
9 yükü var.
Yani neredeyse 10 yük olacak. Evet geldim. Öyle de bakalım. Aynen. Oo. Öldük değil mi? Aynen öldük.
Evet.
Ama daha ben yeni yani bu
Olsun. Ama 14 yükü vardı yani, yenemezdik onu. Aha 15 oldu. 15 rütbe yaptım Colette'yi.
Aa, güzel. Benim de zaten 15. Aa, aslında aramızda bir şey var. Bir kupa.
Benim koltuğum 20 rütbe.
Aa 23 ve harikamış.
Bak.
Oo. Oo. Ay, yine internet gitti. Hmm. Tamam. Şimdi oh, <laughs> İnternet habire gidip gidip geliyor da üzgünüm.
Ben de
Ben de hep Nani'nin olmasını istedim. Nani çok güzel bir karakter de. Ben de yok.
ben çok güzel değil yani. Şu an burada değil yani güzel. Sevmiyorum ben çok anlıyor. Bazıları çocuk güzel. Yani Yani
Aa, öldüm. Harika. Öldün. O adam tek tekte aldı.
ya çok yüklü.
4 kupa kaybediyoruz. Bu ne ya? Tamam, bu sefer
4 4
iyi oynayalım.
ben
En büyük enderli enderliğe göre en çok kupa. Ay gerçekten mi? Tamam.
ciddi olmaz. Hello. Hello.
Hello, hello.
Düşünsene bak, mikrofonumuz kapalı çıkıyormuş bir an videoda.
Evet, çok sinir bozucu olurdu.
<laughs> Evet gerçekten. Bir kere bir oyun diye bir kanal var Roblox'taki. Onun bir kere şey videosunu izledim ama çok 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 eski, 2017 falan. Veya daha erken bilmiyorum ama <laughs> şey neyse şu an konuşamıyorum. Ya çekmiyor. Özellikle Gacha Life oynarken çekmiyor bu internet ya. Gıcık oluyor.
Aa, benim gitmem, kaçmam lazım, kaçmam.
Arkadaşlar bu arada ben... Ay! Atıyor. Neden attın beni oraya? Ya ben mal mıyım? Neden ultim oraya? Neyse. Bak bir de sinirli trip atıyor.
Aa, şu.
Burnum kaşındı. Gerçi çok... Ya niye Nani güzel bir atışlı yapmamışlar anlamıyorum. Bakın ay Nani diyorum.
Yani çok karışık gidiyor onun atışı.
Rose. Rose değil mi? Hayır. No. No.
Aa.
Sıkıştın gelirim.
Ya niye hep üçüncü oluyoruz?
Üçüncü ol. Hakikaten.
Dur, biraz az kupayla bir de dostluk maçı oynayalım mı?
Aha altın.
Dostluk maçı oynayalım.
Yok yok sen beni yenersin.
Yok, hiç gerek yok.
Olsun olsun. Olsun olsun.
Dur, botlarla savaşalım mı? Sıkıldım.
Olur ama sakın birbirimize dalmayacağız.
Tamam.
Aynen.
Sonra bir turda birbirimizle savaşırız.
Bu. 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 Tamam hadi bitir.
Ah.
Ya denedim.
Aa, %100 olumlu diyor ha. Hı.
Aynen.
Dur ben ha, nasıl aynen.
Ben çok güzel arkadaşlar bu düzeni ben acayip seviyorum. Düzeni. Ama hemen Colette'i alıp savaşa başlamak istiyorum artık yani. 92'de kaldı.
Kesinlikle.
Kaldı.
Şöyle bir yapamadım.
Ya tekrar biliyordum.
Sesim biraz...
Sen mi yaptın?
Evet, bunu ben yaptım.
Güzel bir harita.
Bak sıkıştım.
Selam.
<laughs>
Ya ben neredeyim? Ha, buradayım.
Şuradan ben hiçbir şey yapamadım. Neredeyim?
Ya! Selamünaleyküm diyecektim ki geberdim. Onların takıma gidiyorum. Nasıl? Aha, bir tane daha Colette. Aa, kim öldürüyor onları? Ha, bot bir. Bot bir çok iyi oynuyor.
Dur ben abire gidip gidip duruyorum.
<laughs> Ben de öyle.
Öleceğim.
Ya şu bot 4'e gıcık oluyorum ya. Hatta beni geber.
Gel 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 kardeş. Ya özel kullanıyorum. Bir de bir deneyler, beraber deneyler videosu çekelim mi?
Olur, çekelim. Ya! Ha, kim öldü? Ya ben bunu kim öldürdüysem ben ne yapayım? Yıldız altın gerek. Ya! Of.
Ya ne ara?
Kaybediyor. Ya! Sakın
Aa, şu Colette çok gıcık. Ya ala ala boşuna dedi.
Ben ya zor zor kaçtım.
Ya o çok hızlı geçiyor.
38 40 oldu.
En azından kazandık.
Rekor kırdı.
Şimdi bunu bir deneyler videosuna dönüştürelim mi?
Yani rekor.
Dur şunu şimdi, evet videomuz bu kadardı. Bir de deneyler videosu çekelim. Heh, değil mi beraber? Arkadaşlar bir deneyler videosu çekeceğiz.
Evet.
Bir de videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Artık.